Aslan ne? Korcan'la barışacaksın. Barışmıyorum. Ne demek barışmıyorum ya? Allah Allah. Bir tartışma için bunu mu iş yapıyorsun ya? Yeter ha. Şurada en büyük günde küsmene zamanım ya. Evet. O başlattı. Ha ne demek başlattı? Sen vurdun ya çocuğu. Sen dövdün ya. Dövdün ama hak etti. Yaptığı hareketlerden dolayı. Aslan git özür dile o çocuktan. Hayatta dilemem. Ölürüm de dilemem. İyi. Sonuna kadar küs kalırsınız böyle. Oğlum bak. Küsmek en kötü bir şeydir. Şeytan işidir. Zaten şeytan yüzünden küsmüşüz değil mi biz? Allah Allah. Yani bu aklına kim yapıyorsa aa bu şeytanlar falan yapıyordur. Hep şeytanla bu iş. Anlamadım gitti ya. Bıktım iyice. O çocukla barışacağız. Barışmıyor. Akıllanana kadar barışmıyor. Az önce geldi benim yanıma barış diye. O yalan her şey yapmıştır. Aslan. Ben gidiyorum hadi eyvallah. Ben bununla barışacağım ha. Öldürürüm. Hayatta barışmam. Ah. Bu Aslan'a Korcan birbiriyle küsmüş biliyor musun? Ne? Küsmüş mü? He. Bana ne? İkisi de küsüyorsa bana mı küsüyorlar? İkisinden de gıcığım zaten. Ama o çocuk benim yanıma geldi. Şey yaptı. Niye yapıyorsun ya? Bırak yardım et bırak. Niye oğlum? Ya bırak ya. Ne yardım edeceksin şuna? Eskiden bir tane köydeydik. Çocuk geldi bize. Bunun yüzünden tuzağa çektik. Bizi tuzağa çekti. Ama bu çetelerden bizi ayırdı. O çocuk yüzünden. Yok yarışma varmış, yok bunu yapmış yalandan. Aslanla hapishane iş yapmış, bizi tuzağa düşürdü. O çocuk da hep o çocuk. Demek ki çocuk asist yapmış. Ya. Çocuk asist yapmış. Aslan da gol attı bize. O çocuğa da gününü göstereceğim ben. Hocam mıydı lan ona da? Ona da günü göstereceğim. Galiba. Ona da sıra gelecek. Onun kaçmasına izin vermeyeceğim. Ona da sıra gelecek. Küserse küssünler. Bakalım nasıl kaçıyor buradan. Buralar iyice gözetek. Bakalım kaçıyor mu kaçmıyor mu? Kaçmaz ya. Hı. Onu da öldüreceğim. Ona da sıra gelecek. Bu çeteler, bu Aslan, Ersin. Hepsi tek tek öldüreceğiz. Miktat Hoca'yı o zaten gitti buradan. Onunla işimiz kalmadı. Şu doktoru ne yapacağız? Doktora bir şey yapmayız ya, boşver. O bize lazım olacak. Hasta olduğumuz zaman, kötü bir şey olduğu zaman bize yardım, yani iyileştirecek bizi. Doğru. Doktor olmadan yaşayamayız. Evet.
Profesöre de sıra gelecek tabii ki. Niye? Profesörü de öldürmeyi düşünüyorum. Profesörü ikna etmek için tek bir yolumuz var. Ne? Yalan söylemek. Oğlum yalan söylersen anlamaz ki seni. İnanır. O her yalandan inanır, merak etme sen. Ben söylüyorum söyleme inanıyor bu. İnanıyor. Evet. Evet. Gerçekten. Gene sıçraya giden git sıçraya. Bu ne ya? Her yer bok koktu. Boşver oğlum, ateş kokuyu alıyor böyle. Alıyor da işte. Bak hala sıçtı bak. Tövbe tövbe ya. Allah'ım yarabbim ya. Aslanın köyüne de sıçıyorlar. Hiç öyle bir şey yok. Yani sıçıyorlar da şey. Bokluk yeri yapmışlar. Bokluk yer mi yapmışlar? Bokluk yama. Oraya sıçıyorlar hayvanlar. Neyse. Çaylar ısınmıştır, gidip getireyim. Tamam. Korcan niye barışmadınız hala? Ya geldi buraya, barışmadı mı? Yok. Ben barışmadım. Barışmayacağım diye. Akıllansın diye. O akıllansın önce. Sus lan. Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen? Patronla. O benim patronum şimdi. Ben ona hayatta patron demem. Allah Allah. Onun abisine gıcığım zaten. Ona niye patron diyeceğim şimdi? Oğlum ayıp oluyor ama. Bana ayıp oluyorsa. Bana mı ayıp oluyor? Neyse. Ya bu proje ne zaman bitecek onu söyle. Git Aslan'a söyle. Aslan hayatta söyleme. Sen söyle. Ben bilmiyorum. Benim işim marketçilik. Ona söyle. Hayır sen mi çalışacaksın? Yok. Ben hastatayım, çalışma yok, bir şey yok. Ancak yiyin. Ben ne yiyorum ben? Yemekhanede pilav fasulye yiyorum her gün. Para var yok bende. Aslan'a iste. Ha, istemek için işte çalışacağım. Öyle ayıp oluyor. Git Aslan'a barış işte. Ya barışmıyor ki. Ben dedim ona barış diye. Demek ki istemiyor seni. Yaptığın hareketlerden oluyor. Ama doğru diye Korcan. Sen başlatmışsın. Ya böyle saçma sapan hareketler yapıyormuşsun. Ya sarhoşluktan işte. Sarhoşluktan öyle şey olabiliyor. Yapmayacaksın işte. Yapmayacaksın. Adam sana yapma diyorsa yapma. Allah Allah. Nereden biliyorsun? Nereden alıyorsun zıkkımları içiyorsun? Yeter mi? Kafama geldi işte o gün. Yani akıllandım biraz. Şimdi aslanla uğraş bakayım barışmayı. Kimse kalmadı da. Fikret Hoca olsa şimdi onun yanına giderdim. Gitti garibim. Aslan da kaybedeceğim resmen. Kaybetmezsin, kaybetmezsin. Git barış koş. Barışayım mı? Git barış.
Hayatta barışmaz. Korkuyorum. La git barışsana. Ya. Adam görmüyor. Hep işi gücü proje ya. Hep proje. Başlarım bana projesine ya. Bir kere oturup da götüne oturtursun ya. Git şuna söyle. Ya nasıl söyleyeyim bak korkuyorum şimdi. Bir şey olmaz. Ben gitmeyeceğim. Korcan. Gitmeyeceğim. İyi. Eh. Tavuklar da kokuyor resmen. Nereden buluyorsun şunun gibi tavukları ya? Aldın mı lan? Aldım aldım. Bütün bombalar hazır. Bombalar. Oğlum bunlar bomba değil. Bunlar bomba değil ama işte. Yemen. Oğlum bunlar bizim burada ne işi var? Ben bilmiyorum. Ya bombalar ne zaman gelecek? Ya 2 gün içinde geleceğim dedi ama 4 gün oldu hala gelmedi. Allah Allah. O kadar boşuna param verdim ben şimdi orada telefondan. Galiba. Bizi dolandırdılar. Bizi dolandırdılar. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Hepsi senin yüzünden. Niye ben ne yaptım ya? Ya şu şebeken yüzünden. Affedersin basıyor basıyor. Eklemiyor. Eklemiyor. Spet eklemiyor. Kesin o yanlış şey almışındır. Ya yok alakası yok ya. Göreceğim ben seni o zaman. O 5 gün içinde gelmesin ben sana soracağım o zaman. Ya abi ya. Sus. Vız vız konuşuyorsun ya. Barıştım versin abi. Barıştın mı? He. Ha? Şöyle be. Barışmak en güzel şeydir. Bundan sonra küstüğünüzü görmeyeceğim, tamam mı? Hadi. Gelin de çay içelim. Korcanı da çağırsana. Bugün hiç yerinde değil. Bilmiyorum. Bak. Yalan söyleme bak. Barıştım barışmadım mı? Barıştım. Niye çağırmıyor ya? Bugün canımda değil ya. Bana bak bak. Çağırırsın yeriz. Tamam çağırırım. Ama o yatar ki şimdi. Yatsın sen yine de çağırırsın. Hiçbir şey yememiş bugün. Tamam. Birazdan gelirsiniz. Tamam. Allah aslan. Güzel yemeklerdi ama kocanı niye çağırmadın? Yatıyormuş o. Ben gelmeyeceğim dedi. Gelmeyecek mi? Allah. Şimşek çaktı. Ana. Allah bismillah. Aşırı fırtına çarptı. Köylü mü öldü lan yoksa? Galiba. İnşallah profesör bir şey olmamıştır. Bak şimşek çaktı şimdi. Mahmut abi nasıl yemekler? İyi iyi. Tavuk, pizza her şeyi aldım. Oğlum nereden buluyor böyle dışarıdaki yemekleri ya? Çok kötü.
Aşçıya söyleseydik bize pancar hellesi yaparsın. Helle sevmiyorum ben. Ha git. Türkiye'nin en doğal yemeği pancar yellesi. Pancar yellesi değil, pancar hellesi. Daha yemeğin adını şey yapamıyorsun ya. Sus lan. Sus. Ben senden daha çok iyi biliyorum. Yelle işte. Allah Allah. Neyse. O zaman biz gidelim ya. Sabah olacak şimdi, yatalım. Hadi Mahmut. Hadi görüşürüz. Aslan az dün gece şimşek çaktı. Ne oldu ya? İki tane köylü öldü. İki tane köylü mü öldü? Baksana. Lan. İki tane köylü cesedi bulundu. Allah Allah. Bir şey olan var mı? Yok. Allah Allah. Diğer tarafta 3 tane köylü ölmüş. Profesörüm nasıl oldu böyle ya? Ben de anlamadım ki. Çok saçma bir şey. Bu işin içinde bir şey var ama. Aynen. Çok korktuk fırtınadan. Aynen. Neyse tamam. Aslan. He, fırtına olursa beni çağır. Tamam.